Ne oluyor lan? Hepinize tekrardan yeni bir videoyla merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte ne yapıyoruz? Tabii ki de arkadaşlar bugün sizinle birlikte ne oynayayım ne oynayayım diye düşündüm, taşındım. Ben de neyi buldum biliyorsunuz mu? Şu videoyu bir kere daha hatırlatayım. Bir dakika. Evet, şimdi düşündüm, taşındım. Five Nights at Freddy's 2 oynamaya kararımı verdim arkadaşlar. Ay, bir dakika, korktum ben. Continue 3. geceden başlayalım. Allah'ın izniyle bitireceğiz. Burada şöyle bir dakika arkadaşlar. Heh, tam geldim arkadaşlar. Hemen şöyle bakalım bunlara. Burada balon boy var. Evet. En sevmediğim karakterlerden. Karaktersiz de diyebiliriz. Oho, müzik box bitiyormuş.
They thought the first one was too scary, so they redesigned them to be more kid-friendly
Lan. Ortaya birisi aha, Foxy. 1 2 3 4.
to keep the toddlers entertained, you know. But kids these days just can't keep their hands to them.
Gitti. Şimdi şunlar tipe bak. Bak. Evet, şimdi arkadaşlar hemen şuralara bir bakalım. Son anda yakaladım onu. Onu seni son anda yakaladım.
Lately, you know how these local stories come and go and seldom meet I can personally assure you that whatever is going on out there, however tragic it may be, has nothing to do with our establishment.
Lan bir şey oldu. Orta ışık tutamıyorum. 1 2 3 4. Lan gitme. 1 2 3 4.
It's just all rumor and speculation, people trying to make a buck, you know. Our guards are in place.
Lan gitsene.
Nothing unusual.
Abi gitmiyor.
I'll watch from opening till close.
<laughs> Abi git.
Okay, well, anyway, hang in there and I'll talk with you tomorrow.
Abi git. Abi git. Oh. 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 Abi nerede? Tuttuğumu gördünüz mü? Bir dakika arkadaşlar. Aa, yandım lan. Yandım. Ama şunu söndür. Lan koku geliyor, yandım. Orta ışık tutamıyorum. Çüş! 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 Çüş ama. Ama çüş ama. Ama hocam yapma hocam. Hocam ama. Hayır, haksızlık var. Haksızlık var.
Sonunda yakaladım var ya. What the f? What the f? Burada kimse yok. Buradalar hala abi. 1, 2, 3, 4. Gitti. Oh! Taktım, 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 gelme. Ananı! Pardon, pardon, pardon arkadaşlar. Taktım gitmen lazım. Taktım git yani, git. Taktım git yani, git ya. Allah Allah. Niye gitmiyor aga ya? Yeter ya. Öf. Çıldıracağım ya. Vallahi ya yeter. Allah. Burada o ne oluyor? 1, 2, 3, 4. Abi git. Lan git git lan. Foxy misin nesin bizde? Madame the Lamb. <laughs> Ne diyorum ya? Abi o. <coughs> Hemen. Arkadaşlar bu arada 6 Şubat depremin yaralarımızı biliyorum. Hepiniz şeysiniz. Hepimiz depremden etkilendik. Bugün de 6 Şubat dualarımızı eksik etmeyelim. Depremde vefat edenler için arkadaşlar. O kadar zaten. Diyecek bir şeyim yok. Bu yani.
Evet. Bu gitmedi. Bu burada. Bu da burada. Bu da burada. Bu burada. Evet. Bir. Ben saymayacağım ya. Ben saymayacağım abi. Bu ne ya? Aa, kıl geldi ya. Lan oğlum. Ne oluyor lan? Oh. Bu hala gitmedi. Bu burada. Bunun ikisi burada. Burada kimse yok. Vent gibi bir yer işte. <coughs> Lan oğlum. Lan oğlum. Sempatiko hadi. Sempatiko izleyenler var mı diyeceğim de. Dayı sen gelme lütfen dayı. <laughs> Oh yes yes yes. Yay. Evet. Ne oldu? Lan. Bana bakmasana abi öyle ya. Bu ne oğlum? Ananı avradını bu ne? Golden Freddy de var lan. Lan ne oluyor? Aa, oo. Arkadaşlar pardon. Aa, It's me çıktı arkadaşlar. 10 saniye geriye alın. Sağ üstünüze mi geliyor? Sol üstünüze mi geliyor? It's me yazıyordu. Oraya da bakın. Hu. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay. Buraya kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bu buraya gelmiş. Tamam. Bu burada zaten. Evet. Arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
We made Having to close for
Hepimiz dua edelim arkadaşlar. Bugün 6 Şubat biliyorsunuz.
Really just a precaution.
Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Seviliyorsunuz. Like edip abone olmayı unutmadıysanız.
These things happen sometimes.
Bay bay.
It'll all get sorted out.
Like attın mı? Abone oldun mu? Hadi görüşürüz. Hadi hadi. Hadi hadi like atıp abone ol. Lütfen lan. Lan lütfen. Hadi la. Hadi lan. Hadi lan. Yaparız be. Like atıp abone olmayı unutma. Görüşürüz. Hoşça kal. Ne oluyor?
Very unusual, Aggressive.
Ne oluyor? Oo! Ah, bay bay.